Yüce Rabbim iyiler için, takvalılar için, helalı ve haramı bilenler için cennet yaratıyor. Cennet sonsuz bahçeler, nihayetsiz rahmet demek. İyiler, Allah'a yakın olanlar cennete doğru geldiklerinde kapılar açılacak. Şimdi cennet var mı? Şimdi cennet var. Peki şimdi cennet dolu mu? Hayır. Ölüler nereye gidiyor? Ölüler sizin bildiğiniz o cennete gitmiyor. İyilerin ruhları kabir aleminde, berzah dediğimiz bir alemde cennete benzer bir hal içindeler. Öyle bir hayat yaşıyorlar. Kötüler cehenneme benzer bir hayat yaşıyorlar. Kabir aleminde, berzah aleminde. Ama gerçek cennet değil, gerçek cehennem değil. Gerçek cennet ve gerçek cehennem sakinleri için hazır şu anda. Mahşerden sonra insanlar oraya girecek, orada sükun bulacak. Belki sadece şehitlerin ruhları kuşlar içerisinde, bahçelerinde gezinirler. Ama esas mekan olarak, makar olarak, sükunet yeri olarak cennet mahşerden sonra dolacak, duymayacak. Ben oğlumu niye göremiyorum? Oğlum nerede? Hani kızım nerede? Üzüntü yok cennette. Üzüntüye yeri yok. İnsanlar bu dünyada zaten üzüldüler. Yoruldular. Sabah namazına kalkarken yoruldu zaten. Oruç tutarken yoruldu zaten. Harama girmeyerek yoruldu zaten. Burada terleyen anlı o alemde terletmeyeceğim. Üzüntüye yer yok. Ne arzu ediyorsa Rabbim fazlasıyla verecek. Cennettekiler ailelerine kavuşacaklar. Cehennemdekileri çıkaramayacaklar. Belki şefaat edebilecekler. Şefaat. Belki şefaat. Cennet ehli ağlayacak. Ya Rabbi annemi isterim. Annesi eğer şirke girmemişse, ebedi ateşte değilse Allah diyecek ki kulumu üzmeyin. Annesini çıkartın onun şefaatiyle. Diyecek ya Rabbi kızımı istiyorum. Ya Rabbi kocamı istiyorum.
Erkek diyecek ya Rabbi karımı istiyorum. Allah diyecek karısını verin ona. Üzülmesin o. Üzülmeye yer yok burada. Ya Rabbi onun günahı çok. Onu ona şefaatçi kıldım. Onun hatırına çıkar onu. Çıkartacak. Allah ganidir. Allah cömerttir. Allah'ın rahmeti çok. Allah'ın affı çok. Nihayetsiz bir affı var. Düşünemeyeceğiniz kadar zengin. Büyük bir rahmeti vardır. Büyük bir merhameti var. Üzülmeyeceksiniz. Asla. Bu dünyada üzülenler orada üzülmeyecek. Bir büyük İslam aliminin zindanda çile çekmiş bir büyük İslam aliminin sözü ne kadar güzel. Burada bir cennet var. Allah uğrunda zindan yatmak. Dünyada bu cennete girenler, yani zindana girenler ahiretteki cennete elbet girecekler. Çilekeş, mustarip ve mustazaf bütün Müslümanlara ne kadar güzel bir çağrıdır. Ehli tevhide imanları uğrunda zindan zindan, hapis hapis süründürülmeye çalışmış bütün müminler için ne kadar güzel bir müjdedir. O zindana düşenler ahiretin zindanına düşmeyecekler. Mevlam ahiretin zindanından uzak eylesin. Orada ıstırap var, orada çile var, orada kurtuluş yok, oradan çıkış yok, orada bir bin vaveyla var, ıstırap var, mustarip olanlar var, bağıracak olanlar var, duyulmayacak sesleri.